Selamünaleyküm. Kapadokya Harika TV'ye hoş geldiniz. Sivrihisar'dayım arkadaşlar. Burada yeni bir yol açıldı kaleye doğru. O tarafa doğru yol kat edeceğim bugün. Sivrihisar'da çok videolar çektim arkadaşlar. Kaçırmayın. Diğer videolarımda gizemli evler videosu var. Gizemli noktalar var. Burada kuyular var. Gerçekten Sivrihisar Kalesi var. Yani bitmez tükenmez bir hazine burası. Aşağıda Kızıl Kilise var. Çok büyük büyük taşlardan yapılmış. Hadi beraber gezelim sizi fazla sıkmadan. Bana arkadaşlık eden Corelli Raf 250 watt elektrik destekli bisikletimle şimdi bu yokuşu çıkacağım. Sizle beraber süreceğim. Bakın arkadaşlar, 5. destekte bakın oturarak görüyorsunuz değil mi? Gayet güzel. 6 hızla çıkıyorum. Eğer burayı normalde diğer bisikletim olsaydı mümkün değil, çıkamazdım. Bakın çıktığım yokuşta bayağı telefondan belli oluyor bu şekilde tutunca. Sivrihisar'ın içerisine geziyorum artık. Şu an stabilize yola geçeceğim. Oradan yeni açılan kaleye doğru yol var. Aslında kale değil de buradaki gölete doğru gidiyormuş. Muhtarım öyle bahsetti. Kaleye de yakınmış, yürüyerek biraz daha mesafe yaklaşmış. Evet. Küfür küfür de esiyor. Güneşin batımına doğru baya baya bayır çıkıyor. Manzara muhteşem. Gayet güzel yol.
Şimdi sağdan da bir yol vardı gölete doğru. Şimdi soldan da yol yapılınca çok güzel oldu. Şimdi ikisinin yol ayrımındayım. Kampçılar için en güzel. Bakın bu sağdaki yolumuz. Bu da yeni yolumuz. Şu an yaklaşık 300 metre falan Güzelyurt'tan yukarıya çıktım. Elektrik desteği olmasa buraları gezemezdim arkadaşlar. Bu yol taptaze. Belki de ilk bisiklet süren ben oldum. <laughs> Bakın kalede yakınımda. Hadi gidelim bakalım nereye kadar gideceğiz. Yolda böyle ışıl ışıl duruyor. Şuradan yolda fazla ileriye gitmeden güneşin şavkı vurdu. Onu sizlere görselliğini şurada vereceğim. Oo, çok güzel olmuş vallahi bu yol. Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Şimdi fazla gidersem şu S'yi alamam. Bakın güneş batımı. 12 zoom'a çıkartalım. Bakın küçük bükme. Böyle biraz daha zoomlayalım. Güneş batımı olduğu için arkadaşlar görsellik biraz flu. Evet. Burası Güzelyurt. Hadi geri gelelim. Biraz daha yol kat edelim. Bu yolu çok sevdim. Muhtarımıza Allah razı olsun. Gerçekten genç başka derler ya. Dinamik. Çalışkan. Fikirler genç, her şey genç. Başarılar dilerim. İnşallah buralara kampçılar davet ederim arkadaşlar. Gerçekten gelsinler burada kamp yapsınlar. Yayla havasının lezzetini alsınlar. Kalenin dibinden gidiyorum bakın. Bu bri. Buraları gezmek, çıkmak bayağı meseleydi. Bayağı bayağı düz gibi burası. Şimdi burada ikiye ayrılıyor yol. Damlama tarafıymış. Ama şimdi ben o tarafa gitmeyeceğim.
Meydan tarafına doğru çıkayım. Hem de kaleye doğru ne kadar çıkıyor. Başka bir zamanda şu aşağıdaki yolu tercih ederim. Bakın buraya da ikinci bir yol açılmış. Biraz burası yokuşlaştı. Bire takalım. Bir diş daha var. Evet. Şu an bir de gayet oturarak sürebiliyorum, görüyorsunuz. Corelli'nin de reklamını yapıyorum ama <laughs> inşallah sponsor olurlar bana. Milli. O bayağı aşağıda kaldı bakın. Bu yeni yol. O da başka bir yöne gidiyor. Şurası arkadaşlar bakın. Tam görsellik vereyim. Çünkü bisiklette veremiyorum. Bu da yeni yapılmış. Biraz önce yol ayrımından aşağıya doğru gidiyor. Hadi bakalım biraz daha çıkalım. Nereye kadar gidiyor bu yol? Gölette su kalmış mı? Burayı çok merak ettiğim için bu tarafa geldim. Baya baya güzel olmuş. Kaleye ne kalmış şurada? Yaklaşık 30-40 metre yükseklik anca. Yürüyerek de 100 metre deriz tahmin. Bura biraz yokuş olmuş. Gene de o yokuşta altı hızından çıkabiliyor. Evet. İlkler her zaman için özel oluyor. Yoruldu. Ay. Daha varmış. Bakın. Buralara bisikletle gelmem mümkün değildi. Burası iyi meyildi. Bundan sonrası biraz düz sayılır. Daha ne kadar çok yer var.
Çok güzel olmuş burası. Cross motorcular burada ne gezer valla. Offroad arabalar, jipler tamamen. Buranın rakımı şu an 2000'e yaklaşıyor arkadaşlar. En üst zirvesi 1700, 1970. Sivrihisar'dan 200 metre daha yüksek bu kale. Buralarda tahminim 100 metre daha çıktı. Çok güzel olmuş valla. Biraz daha ıslah edilirse yolu daha güzel olacak. Oo. Buradan artık inişe geçiyor. Oo. Çok güzel. Ama gölette su. Oo, bayağı güzel gidiyor. Dur. Şuradan aşağı inmeden bir görsellik vereyim. Aşağı inmeye de gerek yok. Vakit daraldı. Aynı yoldan gitmek istiyorum. Kalede bakın. Burada çok yaklaştık kaleye. Bir şey kalmamış. Oo, gölet. Çok güzel gözüküyor. Bakın arkadaşlar. Burası Sivrihisar'da meydan deriz. Haliyle biraz su boşalmış. Ama bayağı doluyor burası da. Evet, yolu da çekmiş olduk. Şuradan kaleyle beraber görsellik vererek videodan ayrılacağım. Bakın burası Sivrihisar'da meydan tarafındaki gölet arkadaşlar. Burada da kale, Sivrihisar Kalesi bir kısmı gözüküyor.
Geldiğiniz zaman sizler de buraya kamp, piknik yapmak için farklı bir yoldan, bakın bu yol şurada birleşip sağ tarafa doğru iniyor ve gölete doğru inebilirsiniz. Sulama yaptıkları için su biraz azalmış. Burada Şahin Kalesi var arkadaşlar. Şurada, şurası. Burada da önünde gölet var arkadaşlar. Nar Göleti orası da. Nar Vadisi var orada ileride de. Bitmez tükenmez tarih var arkadaşlar buralarda. Gezdiğiniz zaman çok mutlu edecek, gönül rahatlığıyla da gezebileceğiniz alanlar arkadaşlar. Evet, bu videonun da sonuna geldim arkadaşlar. Sizlerden ricam, kanalıma destek olursanız çok memnun olurum. Paylaşımlar yapın. Ondan sonra beğeniler, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere başka videolarla. Hoşça kalın.